Merhabalar, ben Avukat Serpil Çınar. Bu videoda boşanma davasında kirada oturulması halinde kira sözleşmesini kim öder? Aile konutunun kira sözleşmesi feshedilir mi? Feshedilmesi halinde nelerle karşılaşılabilir? Kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi Türk Medeni Kanunu yüz doksan dördüncü maddesinde aile konutunun diğer eşin rızası olmadığı zamanlarda kira sözleşmesi feshedilirse bu geçersiz sayılacaktır. Çünkü diğer eşin kira sözleşmesinin feshinde rızası olması gerekiyor. Peki aile konutu nedir? Ailenin müşterek yaşamını sürdürdüğü, e, evlilik birliğinin devam ettiği sürece e, yaşamlarını gerçekleştirdiği konuttur. Ama e, iki taraf ayrı konutlarda kalıyorsa seneler boyunca, e, farklı yerlerde ikamet ediliyorsa iki evde aile konutu olmaz. Aile konutu sadece bir tane olur. Şimdi aile konutuna dair eşlerden birisi tapuda e, kendi üzerine tescilli değil, yani ev sahibi değil ama kira ile o evde oturuyorlar. Taraflar boşanma sürecine girmesi halinde bu aile konutu özelliğini yitiriyor mu? Hayır. Çünkü tarafların resmiyette evlilikleri devam ediyor. O yüzden o aile konutu vasfını yitirmesi için tarafların evliliğinin sona erdiğine dair kararın kesinleşmesi gerekir. Şimdi Türk Medeni Kanunu yüz doksan dördüncü maddesinde aile konutu konusu boşanma davasının açılmasıyla en önemli mesele haline geliyor. Yani kira sözleşmesini imzalayan erkek ya da kadın, aile konutunda oturan diğer eş ve çocukların e, oturmasından rahatsızlık duymuyor tabii ama kirayı hala oturmadığı evde ödemesi yönünde rahatsızlık duyuyor. Ama buna dair tedbirler, geçici önlemler alınacağı gibi buna dair yapılacak işlemler de kanunda yazılmıştır. Aile konutunun kira sözleşmesini diğer eşten rızası olmadan feshederse hem fesheden taraf olan diğer eş hem de kiraya veren kişi bundan sorumlu olacaktır. Yani benim rızam olmadan sen kira sözleşmesini feshettin. Bu yüzden aile konutunun kira sözleşmesinin feshi iptali davası açılacaktır. Şimdi diğer bir konu da boşanma davası açıldı. Boşanma davası açıldıktan sonra Türk Medeni Kanunu yüz altmış dokuzuncu maddesine dayandırılarak geçici önlem hakimden talep edilebilir. Yani müşterek konutun e, konutta yaşayan çocuklara ve diğer eşe tahsis edilmesi yönünde karar verilebilir. Peki aile konutunda kalan eşin başka alacağı bir önlem var mıdır? Vardır. Yine Türk Medeni Kanunu yüz doksan dördüncü maddesinde belirtiliyor. Diyor ki eğer ki sen kira sözleşmesinde taraf değilsen kiralayana yapacağın bir bildirim ile kira sözleşmesinde taraf olabilirsin ve sözleşmedeki e, kira yükümlülüğünde müteselsilen yani eşinle birlikte sorumluluğun doğabilir. Böylelikle senden habersiz feshedilmeye bıraktım. Artık senle senin de feshin, e, fesih talebinle eşinin fesih talebi bir olacaktır. Yani iki eş kira sözleşmesinin feshinde birlikte sorumlu olacaktır, birlikte karar verebilecektir. Taraflardan birisinin fesih isteği de e, kira sözleşmesinde kiracı olarak iki kişi olduğu için geçerli olmayacaktır. Şimdi kira sözleşmesinin feshinin iptali davasında eğer ki kiraya veren ev sahibi ben sizin boşanma sürecine girdiğinizi bilmiyordum ya da ben senin rızan olup olmadığını bilmiyordum, Türk Medeni Kanunu yüz doksan dördüncü maddesini bilmiyordum gibi gerekçelerle iyi niyetli olduğunu öne sürse dahi aile konutunun kira sözleşmesinin feshinin iptalinde üçüncü kişinin iyi niyeti korunmayacaktır. Yani senin iyi niyetli olup olmadığına bakılmaksızın sen de davaya dahil olacaksın ve kira sözleşmesi rızaya dayalı olarak yapılmadığından feshi iptal edilecektir. Tabii ki de benim anlattığım konular e, kanunda yer alan, e, maddelendirdiğim, maddeleri anlattığım yüzeysel bilgilerdir. Her olay, her somut durum için geçerli değildir. Mutlaka kendi avukatınızdan bir danışmanlık hizmet talebinde bulunarak ya da e, daha doğrusu kendi avukatınıza sorarak ya da kendi e, konusunda uzman olan bir avukattan danışmanlık hizmeti almanızı tavsiye ederim. Evet, aile konutunun kira sözleşmesinin feshine dair e, kısaca bahsettim. Kira ödemesinin yükümlülüğü bu boşanma sürecinde kimin üzerindedir? Nasıl bir önlem alınır? Detaylardan e, kanun gereği neler var, hangi maddeler ondan bahsettim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.